Price Action eğitim serimizin yeni bölümünde internal ve external yapıları göreceğiz. Yani iç yapılar ve dış yapılar. Özellikle Price Action'la işlem alıyorsak scalping, day trading fark etmiyor arkadaşlar. Bu konuya, bu konsepte hakim olmamız lazım. Çünkü internal, external'ları anladığımız zaman bir sonraki haftalarda iç dış likiditeyi de birlikte konuşacağız. Çok da uzatmadan videomuza hızlıca geçelim. Biz market yapısı bozunumlarını gördük. Belli bir trend aramak istiyorduk her zaman ki daha öncesindeki likidite noktaları da alınırsa güzel olur. Tersine işlem açabiliriz dedik. Şimdi ben yine bir trend arıyorum. Bunda bir problem yok. Bir noktaya kadar diplerin ve tepelerin sürekli yükseldiği veya düştüğü bir trend arıyorum. Onu da çizeceğim. Şimdi burada ne görüyoruz? Öncelikle bir adım adım gidelim. Her bir yükseliş emaresi geldiğinde bizim farklı renkte çizimini yapalım bunun. Bir break of structure noktamız var. Keza buradaki tepede kırıldığı anda yukarı biz bunlara hep ne diyorduk? Break of structure diyorduk, değil mi? Bu zaten bizim geçmiş konularımızda yer alıyor. Peki biz bu break of structure'lar ilerledikçe daha öncesinde belki de bozunuma uğramış olan yapımız, yani burada geliyordu, belki de bu şekilde geliyordu ve bu noktadan itibaren bozunuma uğradı. Bir market structure shift oluşturdu bize ve ardından fiyat yukarı gidiyordu. Biz şimdi sezinliyoruz ki sürekli olarak break of structure'larla yeni pozisyonları da kontrol edebiliriz. Hatta bir önceki videoda optimal trade entry ile tahta okurken ne yaptık? Bu break of structure yapılarını da kontrol ettik. Şimdi diyelim ki belli bir periyotta bu yapıyı inceliyorsunuz. Change of character'ler, break of structure'lar, pozisyon şansları, mitige etmiş, etmemiş, işte bir F V G noktası vesaire. Şimdi siz bunu kontrol ederken artık bir noktada yeni bir trendi gözlemlediğiniz zaman aslında içeride daha düşük periyotlarda internal iç yapılarda yine market dönüşümleri gözlemleyebiliriz ki bu önemli. Ne demek istiyorum? Şimdi bu çizdiğim tahta diyelim ki yüksek bir periyot olsun, dört saat olsun. Siz bir de on beş dakikaya indiğiniz zaman burada her bacakta marketin karakteri değişti ve artık yukarı gideceğiz. Ancak ben bu geri çekilmede yakalayamadım. Benim belki de fair value gap noktam daha aşağıda kaldı. Bu pozisyonu alamadım. Artık ne yapacağım diye yine endişelenmenize gerek yok. Burada işte internal ve external yapılar size yardımcı olacak. Daha küçük periyoda indikten sonra şu bacakta kendi içerisinde de siz artık yeni düşüşler gözlemliyorsunuz arkadaşlar. Sonuçta burası bir düşüş bacağı, değil mi? M S S oluştuktan sonraki bir çekilme bacağı. Bu bacağın içerisinde de eğer sen bir trend yakalayabiliyorsan ve ardından bunun bir market structure break'e uğrayabildiğini görüyorsan bu da senin için yine avantaj olacaktır. Şunun rengini farklı yapalım. Bu sefer ne diyeceksin? Evet, ben buradaki yapımı kaçırdım ama internal'da yeni bir düzen var. Yani geri çekilme oluşturan tahtacı aynı zamanda içeride daha küçük periyodun retail money'nin parasına da çökmek istediği için küçük oluşturduğu oyunlar içerisinde de sen bir durum yakalayabilirsin ve en nihayetinde bu içerideki oluşacak yeni bir market structure break sana güven verebilir. Eğitimimizi alan öğrenciler özellikle order flow'da bunu gördü. E, Sizler de biliyorsanız order flow içerisinde çok yer alan bir konudur. Ancak internal ve external'ları tek başına da bu şekilde kullanabilirsiniz. Bundan sonraki bir geri çekilme durumunda yukarı yönlü pozisyon ararsınız. External'da, yani daha büyük periyottaki yapınız yukarı doğru gideceği için sizin buradaki kısmi kar realizasyonlarınız farklı noktalara girecektir. Buradaki likiditeler, yani internal'da turuncu yapıda çizdiğim küçük yapının likiditeleri her temizlendiğinde nerede? Burada bir swing high noktası var. Burada bir swing high noktası var. Yani her yerde bir likidite birikmiş burada. Bunlar temizlendiği zaman siz zaten kısmi kar realizasyonu yapıyorsunuz ama break of structure geldiğinde de bu sefer diyorsunuz ki ben güzel bir nokta yakaladım, artık external'a çıkıp bu pozisyonu takip edebilirim diyorsunuz. Burası önemli. Yine keza yukarı çıkarken zikzaklı hareket etsin. Alalım tekrar buradan zikzaklı hareketlerimizi. Şimdi external'da evet yükselişiniz var. Güzel de bir nokta yakaladınız. Ancak yine tabii ki geri çekilmeler olacak. Dümdüz yukarı gitmeyecek fiyat. En nihayetinde bu sefer yine küçük periyotta, yani internal yapıda bu bacak içerisinde kurulmuş oyunu takip ettiğinizde mesela burada bir mitige yapısı ardından market structure break geldiğinde büyük pozisyonunuzu takip ederken aynı zamanda farklı bir tutar ile farklı bir bakiye ile hedge etmek açısından pozisyonunuzu internal'da küçük yapılarda tekrar aşağı yönlü, yani asıl hedefinizin tersi yönünde pozisyon arayışlarına da girebilirsiniz. Ne olur? Yine burada gelir bir M S B yapısı veya çok daha güvenli olmasını istiyorsanız mitige bloğu değil de diğer bloktan pozisyon almak isteyebilirsiniz. Şöyle yaklaşalım. Burada yine M S B geldikten sonra, yani internal yapıdaki gidişatın karakteri değiştikten sonra sen buradan pozisyonunu güzel bir yerden alıp bu sefer de bu noktadaki düşüşü yakalayabilirsin ve en nihayetinde external'da takip ettiğin yatırımını burada internal'da hedge etmiş olursun. Peki nereye kadar takip edeceksin bu pozisyonu? Sonuçta büyük periyotta sen yükseliş bekliyorsun. Burada yine order flow'lara hakim olmanız önemli ama bilmiyorsanız da yine bir önceki yapıda, yani şu break of structure noktasındaki önemli bir noktadan internal'daki short hedge pozisyonunuzu da kapatabilirsiniz. Dersiniz ki burada güçlü bir nokta var. Burası bir F V G veya daha öncesinde bir likidite havuzu oluşturmuş dersiniz ve hedge pozisyonunuzu kapatırsınız. Tekrar yukarı yönlü hareketler bekleyebilirsiniz ya da direkt olarak price action'a sadık kalarak yine change of character gelene kadar bu pozisyonda hedge'de tutmaya devam edebilirsiniz. Bunlar internal ve external olarak ayrılıyor. Yani biz evet yüksek bir periyotta bunları takip ediyoruz ama biliyoruz ki hepimiz de küçük periyotta buralarda neler yaşanıyor. İşte bunlar da internal external diye geçiyor. Mesela bir de bunun ters yönlüsüne bakalım. Şimdi bu sefer fiyatlar yukarıdan gelsin. İnsin aşağı, bunu beyaz yapacağım. Bir noktada market structure break geldi bu sefer de. Şimdi bu market structure break geldikten sonra zaten az önceki örneği gerçekleştirmiş olduk. Burası o grafiğin öncesi olmuş olsun. Ne yapıyoruz? Hemen gözünüzle break of structure noktalarını eminim ki çizdiniz. Zaten bunları artık biliyorsunuz. Burası break of structure, burası break of structure, yani düşüş yapısı gerçekleşiyor ve sürekli olarak dipler daha aşağı kırılarak ilerliyor. Tepeler de daha aşağıda olduğu için aynı zamanda buna biz bir trend diyoruz, değil mi? Price action'daki trendlerimiz nizami olmalı. Break of structure'ları görüyoruz. Diyelim ki daha öncesinde yine burada bir market structure break noktası vardı.
Yani biz bunu takip ettik. Burada kırılım geldi. Kırılım geldikten sonra aslında çok güzel de bak pozisyon şansı vermiş. Çünkü niye? Bu bizim M S B noktamız. Ancak biz bu pozisyonu yakalayamadık ve artık fiyat buralarda, yani aşağı doğru iniyor. Şimdi internal'a gireceksin. Bu senin büyük periyotta external'da, yani geniş yapındaki ilerleyiş, yani bias'ın aslında aşağı yönlü. Ancak sen bu pozisyonu yakalayamadığın için belki de artık internal yapılara gireceksin. Bu da periyodunu küçültüp bunları kontrol etmen anlamına geliyor. Tekrar içeri girdiğimiz zaman bias'ın aşağı yönlü olduğu için bir yükseliş hareketinde küçük periyottaki bu çıkışları kontrol ettim ve en nihayetinde burada bir kırılım geldi. Bu rengi yine değiştiriyorum. Bu kırılım geldi ve sen bu kırılımdan pozisyon yakalamaya çalıştın artık. Çünkü internal yapıdaki market structure break'in, yani karakter değişimin gerçekleşti. E zaten external'da aşağı yönlü pozisyon arayışındasın. O zaman buradan yakalayacağın bir pozisyonla sen yine aşağı yönlü external'daki hedeflerini gerçekleştirebilirsin. Bu da güzel bir yöntemdir. Peki sen bu pozisyonu yakaladın. Güzel bir tepki aldı ve geldi aşağı doğru. Ya da mitige ettiği için order bloğun kaydı. Bunları zaten görmüştük. Oynatma listesinden geldiğinizi varsayıyorum. Şimdi buradan aşağı doğru ilerliyor fiyat. En nihayetinde terse döndü. Kendi içerisinde market structure break geldi. Bu sefer yine ters yönde hedge pozisyon açabilirsiniz arkadaşlar. Yani external'da takip ettiğin düşüşün, yatırımın e, küçük periyotta internal'da yine farklı bir bakiye ile belki bir tık daha yüksek bir kaldıraçta. Çünkü external yapın daha büyük ve sen artık internal'da küçükte, yani daha küçük periyotlarda işlem aradığın için buna göre stopunu esnetebiliyorsun. O yüzden burada belki bir hedge pozisyonu açtığında büyük bakiyen aşağı doğru kazanç sağlarken bu küçük tepkilerden de sen yine pozisyonunu hedge etmiş olursun. Ama önemli olan yine tabii ki karakter değişimlerini gözlemlemek. Tahtalar her zaman bu kadar nizami oluyor mu? Hayır elbette. Bazen market structure break geliyor ve tahta kendini yıkıp gidiyor. Hiç arada zikzak bile olmuyor. Bırak internal'a, external'da bile olmuyor bir şey. Dümdüz akıllı para satış yapıyor. Özellikle boğa dönemi, ayı dönemi girişlerinde bunları çok yaşarız. Dipten malı o kadar sert kaçırır ki akıllı para. Yani böyle uzun süre bir oyalanma, sürünceme, o kadar sert bir yükseliş gelir ki zaten burada ne internal ne external hiçbir yapı olmaz. Internal'da daha gap'li yapılar görürsünüz. External'da da o kadar çok imbalanslı bir kaçış, bir alış yönlü dengesizlik vardır ki burada B I S I noktası. Zaten malı biz çok sonradan toplamak zorunda kalırız. Şimdi zaten multi time frame trading de aslında bunun içine giren bir şey. Dış yapıda belli bir bariz nokta arıyorsun veya çok daha büyük periyotta eski bir likidite noktasını arıyorsun ve bu likidite noktasının temizlenmesini, e, belki bir liquidity sweep noktası veya belki bir stop hunting noktasını kovalıyorsun. Ardından zaten sen küçük periyoda inip arayışlara giriyorsun ya. Aslında baktığında external ve internal hareketlerde bulunmuş oluyorsun. M T F dediğimiz, yani çoklu periyot trade'i de bunun içine girmiş oluyor.
Sen burada periyodunu küçültüp bu büyük likidite alındıktan sonra zaten karakter değişimlerini aradığın için e, en nihayetinde burada bir pozisyon yakalamaya çalışıyorsun. Yine yakalayamadığında işte yine işin için çoklu periyot trade'i, trade'i giriyor. Sen internal'a, daha düşük yapılara, daha düşük periyotlara inip içeride yeni trendler aramaya başlıyorsun. Bu sefer de bu trendleri kovalıyorsun. Tabii şuna dikkat etmek gerekiyor. Diyelim ki dört saatte beyazlar, on beş dakika olsun turuncular. Sen bu turuncuları da yakalayamadın. Bu sefer de bu turuncuların her bacağında, şöyle yaklaşırsak, bu turuncuların her bacağında bir karakter değişimi görmek için, yani buradan ben düşüşü yakalayamadım deyip bir dakikaya inmek senin işini çok zorlaştıracaktır. Yani burada ben bunu yakalamak istiyorum, onların hepsini kaçırdım diyorsan bu zorlu bir arayış. Çünkü sen external'dan internal'a indin, internal'ın da daha aşağısına inmiş oldun. Yani rüya içinde rüya olmuş oldu. Bu tehlikeli. E, bu kadar katman inmek. O yüzden bunlara dikkat ediyoruz. Yani çok çok küçük periyotta bir bacak içerisindeki e, hareket arayışları seni zorlayacaktır. Çünkü artık scalping'in derininin derinine inmiş oluyorsun. Bu da e, zorlu bir işlem olacaktır. Belki seni burada stop edecektir. Bir dakikaya kadar esnedin artık. E, en nihayetinde fiyat burada şu hareketi yapsa, yani burada buralardan pozisyon aldın ama şuraya kadar gelse ve seni stop etse internal yapıda, ancak aşağı devam etse sonuçta bırak beyazı, turuncu yapıda bile daha düşüşünü bozmamış oluyor. Psikolojini zorlayabilecek bir periyot olabilir. Bunlara da çok dikkat edin arkadaşlar. Çok da kendinizi zorlamayın. Biraz bırakın tahtacı sizin önünüze sunsun işlemi. Yani siz çok da böyle arayışın içine girmeyin. Bu kaçar, başka bir tahta yakalarsınız. Hiç önemli değil. Internal external yapılar bu şekilde. E, bu yapıları gördükten sonra bir de internal external likiditeleri anlatacağım sizlere. Ardından da zaten tahta üzerinde yine okuma yapacağız birlikte. Takipte kalın, yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlere destek olmuş olursunuz. Bizler de size böyle her hafta düzenli bir şekilde eğitim çekmeye devam etmiş oluruz. Teşekkür ediyoruz hepinize. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.